Sekizde.
Olmaz, hayvanı bir şey yaparız. Hayvan o anda bizi ısırır, bir şey yapar yani, olur mu?
Ulan hayvan ne hayvanı? Aslan falan değil, kaplan falan değil ya. Ufak bir hayvan.
Köpek de olsa, kedi de olsa ne olur?
Köpek de değil. Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Yapamam abi. Ben bunu.
Ne yapacak tavuğa?
Pansuman.
Tavuğa pansuman mı yapacak? Vallahi yapabilsek yaparız. Niye yapmayalım?
Niye okudun? İnsanları da yapıyorsun da bir hayvana yapamıyor mu?
İnsanlara yapıyoruz işte.
Onu
O zaman abi bak, eczanede
İnsanlar için okuduk.
veteriner yapacak, veteriner.
malzemeler satılıyor. Batikondur, sponge'dur, her şey satılıyor.
Sen kaç yıl okudun?
Yap. Benim okumamı sence, ben insanlar üzerinde eğitim gördüm.
Ben ilkokulu on senede bitiremediğime göre, yani ben senin yanına niye geldim?
Hayvanlar üzerine değil yani.
Seni akıllı diyerek bile, bilerek geldim.
Canım benim.
Ama ne yazık ki akıllı çıkmadı.
Bunun, bununla ilgili bununla ilgili veterinerler var.
Biz akıllı değiliz valla.
E abi hayvana müdahale etmek sevap.
Yapacak bir şey yok.
Benim için yapmayın, hayvan için yapın ya.
Yapamıyoruz. Burası insana bakıyor.
Ha.
Hayvana bakanlar ayrı.
Veterinerler sokaklarda
Aradım. Ver bir, bir veteriner şey, beş tane ayrı.
benim de, benim hayvanım olmadığı için sonunda yol üzerine geliyorum.
Çıkartacak mı?
Yol üzerinde bak
Çıkarsana şey.
Yol üzeri.
veteriner ha.
Yol çok uzun.
Tam tartışmayın arkadaşlar, tamam.
Abicim veterinere gidiyorsun.
Ablacığım, yol diyorsun ya. Yolun sonu yok. Yürüdükçe yürürsün. Nereye kadar gideyim onu bana bir adres ver. Gitmezse ben hatalıyım. Ama
Migros'un karşısında bir şey var, veteriner var, gidiyorsun oradan bak.
telefon var mı?
Bende yok, benim hayvanım olmadığı için veterinerle ne işim var benim?
Ulan bir insan, bir hayvan arasındaki fark çok büyük. Bari hayvanlar değerli ya, insanlar demek değersiz.
Yani şimdi her
Teşekkür ederim, kusura bakmayın. Yani bir hayvan getiriyoruz, pansuman yapacaksınız, hepiniz meydan okudunuz ya.
Ulan abi bu işten sorumlu insanlar yapmıyor, onlara bağırmıyorsun. Bizim bir alakamız yok, gelin bize bağırıyorlar.
Abi bulamadım, bulamadım, bulamadım.
E bulamadıysan git ona söyle, gelecek.
E bulamadım ya, geldim yanına, sen de bir iyilik yap. Madem doktorsun, boşuna okumalısın hocam.
Ulan abicim ben tavuk
Abi dışarıya
Abi
tavuğun kedinin
çıkartır mısın
tavuk değil, ufak bir pansuman sen yapma, çocuklara ikazet yapsın.
memesini
Çocuk mu?
Çocuk, bunun çocukları değil. Burada herkes devlet memuru.
E böyle bir akıla sahip olduğun zaman çocuk oluyorsun. Ama bana getir dediğin zaman, bana getir dediğin zaman, çünkü onun yanına bak, doktor beyin yanına geçtim.
Doğru sen. Sen hastaneye, insanların geldiği hastaneye getirip o akıl olmuyor yani.
Ne dedi bana?
Hı hı.
Benim işim değil, çocuklara söyle.
Evet.
Ben sana dedim, kaplan dedim, aslan dedim, köpek dedim, bilmem, yok ufak bir tavuk pansuman yapacaksın ya.
Sen dedin kaplan diye. Biz demedik ki kaplan. Ne dedik? Biz sana sorduk.
Ya tamam, uzatmaya gerek yok.
Biz sana sorduk.
Burada yapılmıyor. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Tamam buyurun.
Ha.
Yapılmıyor burada.
Nereden çıkayım buradan mı?
Hani şuradan arkadaş yardımcı olacak size.
Orada.
Teşekkür ederim. Çok naziksin ya.
Ha evet öyleyiz.
Biz de.
Sen de bu nezaket varken, ben de bu akıl varken,
Aynen öyle.
vallahi dağa bile çıkarım.